Merhaba, borsa. Kulağa biraz karmaşık geliyor, değil mi? Ama hiç merak etmeyin. Bugün o karmaşık görünen dünyayı en basit adımlarıyla hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız hadi dalalım şu konuya. Hiç düşündünüz mü? Her gün kullandığınız o markalar, o şirketler, onların bir parçası olmak. İşte borsa tam olarak bunu mümkün kılıyor. Sevdiğiniz kahveyi içtiğiniz dükkanın, cebinizdeki telefonun, hatta bindiğiniz arabanın üreticisine ortak olmaktan bahsediyoruz. Bütün macera da işte bu fikirle başlıyor. Peki tamam, ortak olmak dedik ama en temelden başlayalım. Borsa dediğimiz şey tam olarak nedir? Neden var böyle bir yer? Hadi gelin bu bölümde piyasanın o temel mantığını ve asıl amacını bir kavrayalım. Borsayı dev bir pazar yeri gibi düşünün. Ama bu pazarda sebze meyve satılmıyor, şirketlerin hisseleri. Yani o şirketlerdeki minik sahiplik payları alınıp satılıyor. Şirketler büyümek için para buluyor, biz de yani yatırımcılar onların bu büyümesine ortak oluyoruz. Ve buradaki kilit kelime, altını çize çize söylüyorum, sahiplik. Peki tamam da bir hissenin fiyatı neden bir gün artıyor, ertesi gün düşüyor? İşte bu borsanın tam kalbindeki milyon dolarlık soru. Ama cevabı, inanın bana, hepimizin bildiği çok ama çok basit bir prensipe dayanıyor. Gelin neymiş o hep birlikte bakalım. Her şey arz ve talep meselesi. Hani çok popüler bir konser bileti olur da herkes almak ister ya, fiyatı uçar gider. İşte bu, talep. Aynısı hisseler için de geçerli. Bir hisseyi çok kişi almak isterse fiyatı yükselir. Tersi durumda, yani herkes satmak isterse, alıcıdan çok satıcı olursa ne olur? Fiyat düşer. Bütün mekanik, inanın, bu kadar basit.
Peki paramı neden bankaya faize koymak ya da altın almak yerine borsaya yatırayım? Fark ne? Bakın bu çok önemli. Bankaya para koyduğunuzda aslında bankaya borç verirsiniz, o da size bir faiz öder. Altın aldığınızda elinizde fiziksel bir varlık olur. Ama borsada, borsada bambaşka bir şey yapıyorsunuz. Bir şirketin geleceğine, onun vizyonuna, karına, zararına ortak oluyorsunuz. İşte bu ortaklık potansiyel getiriyi de haliyle riski de diğerlerinden çok daha farklı bir boyuta taşıyor.
Tamam, teoriyi anladık gibi, güzel ama ben nasıl başlayacağım diye soruyorsunuz, duyar gibiyim. Hiç gözünüzde büyütmeyin, süreç aslında sandığınızdan çok daha basit ve net adımlardan oluşuyor.
İşte dört adımlık yol haritanız. Birincisi, bir aracı kurum seçmeniz lazım. Bu çalıştığınız banka da olabilir, özel bir aracı kurumda. İkincisi, bu kurumda adınıza bir yatırım hesabı açılıyor. Üç, bu hesaba para yatırıyorsunuz. Ve dört, işte o parayla istediğiniz hisseden almak ya da satmak için bir emir veriyorsunuz. Emir dediğimiz şey basitçe alım ya da satım talimatı demek. Hepsi bu.
Bir hisse aldığınızda sadece bir kağıt parçası almıyorsunuz, unutmayın. O şirketin bir parçası oluyorsunuz ve bu size gerçek haklar veriyor. Mesela şirket kâr ederse o kârdan payınızı yani temettü alırsınız. Bu cepte. İkincisi, şirketin önemli kararlarının alındığı toplantılarda sizin de bir oy hakkınız olur. Son olarak da şirketin finansal durumu hakkında her şeyi öğrenme hakkına sahipsiniz. Yani bunlar sizin bir ortak olarak en temel güçleriniz.
Şimdi hızlıca birkaç önemli terime bakalım. İlki lot. Bu çok kolay. Bizim borsamızda bir lot, bir adet hisse demek. Yani yüz lot al dediğinizde yüz adet hisse al demiş oluyorsunuz. Bu kadar.
Sıradaki terim endeks. Endeksi borsanın ateşini ölçen bir termometre gibi düşünün. Mesela en çok duyduğumuz BIST yüz endeksi var. Eğer BIST yüz yükseliyorsa bu demek oluyor ki borsadaki en büyük yüz şirketin hisseleri ortalamada değer kazanıyor. Yani piyasanın genel yönü hakkında bize hızlıca bir fikir veriyor.
Gelelim F bölü K oranına, yani fiyat kazanç oranına. Bu, bir hissenin fiyatının şirketin kazancına göre ucuz mu pahalı mı olduğunu anlamak için kullanılan hızlı bir gösterge. Şöyle düşünün, şirket her bir liralık karı için piyasada kaç liradan fiyatlanıyor? İşte bu oran bize bunu söyler. Düşük olması a ucuz olabilir dedirtebilir ama tek başına bir anlam ifade etmez, sadece ilk bakışta bir fikir verir. Unutmayın, bu sadece bir araç, kararın tamamı değil.
Şimdi geldik en ama en önemli konulardan birine, zihniyet meselesi. Borsaya nasıl yaklaştığınız, alacağınız sonuçları baştan sona belirler. Kendinize şu soruyu sormanız lazım. Ben bir yatırımcı mıyım yoksa bir spekülatör mü?
Bakın, aradaki fark dağlar kadar. Yatırımcı bir şirketin geleceğine inanır, ona ortak olur ve yıllar içinde o şirketle birlikte büyümeyi hedefler. Sabırlıdır. Spekülatörse şirketin adıyla falan ilgilenmez. O sadece hissenin fiyatındaki kısa süreli iniş çıkışlardan, al-sattan hızlı para kazanma derdindedir. Ve şunu net olarak söyleyeyim, yeni başlıyorsanız sizin yolunuz kesinlikle yatırımcılıktan geçmeli. Diğeri çok daha riskli bir oyundur.
İyi bir yatırımcının aklından asla çıkarmadığı bir kural vardır, o da şu meşhur söz. Tüm yumurtaları aynı sepete koyma. Yani, yani risk yönetimi her şeyden, ama bakın altını çiziyorum, her şeyden önce gelir.
Peki nasıl yapacağız bu sepetleri ayırma işini? Çok basit. Bütün paranızı tek bir teknoloji hissesine yatırmak yerine bir kısmını teknolojiye, bir kısmını bir gıda şirketine, bir kısmını da mesela bir otomotiv şirketine yatırabilirsiniz. Böylece bir sektör kötü gitse bile diğerleri onu dengeleyebilir. İşte çeşitlendirme tam olarak bu demek.
Tamam, çeşitlendirme de cepte ama o sepetlere hangi yumurtaları, yani hangi şirketleri koyacağız? İşte şimdi işin en keyifli kısmına, yani karar verme sürecine geliyoruz. Yatırımcılar hangi araçları kullanır ve en önemlisi o güvenilir bilgilere nereden ulaşırız? Hadi bakalım.
Genel olarak iki ana yöntem var. Birincisi temel analiz. Bu yöntem hangi şirketi almalıyım sorusuna cevap arar. Şirketin mali tablolarına, karına, borcuna, yani adeta sağlık raporuna bakar. İkincisi ise teknik analiz. O da daha çok ne zaman almalı veya satmalıyım sorusuyla ilgilenir. Geçmiş fiyat grafiklerine bakarak doğru zamanlamayı bulmaya çalışır.
Bakın, bu hayati bir konu. Kararlarınızı asla arkadaş tavsiyelerine, sosyal medyadaki tüyolara göre vermeyin. Veriye dayanın. Peki veri nerede? En güvenilir üç adresiniz var. bir. Kamuoyu Aydınlatma Platformu, kısaca K A P. Şirketlerin her türlü resmi açıklaması buradadır. iki. Şirketlerin kendi web sitelerindeki yatırımcı ilişkileri bölümleri. Ve üç. Herkesin bildiği, güvendiği finans haber siteleri. Başka yere bakmanıza gerek yok.
Teoriyi öğrendik, kaynakları biliyoruz, zihniyetimiz de tamam, harika. Ama suya atlamadan önce yüzmeyi öğrenmek lazım, değil mi? İşte şimdi o en kritik bölüme geldik, güvenli pratik. Yani gerçek paramızı riske atmadan nasıl tecrübe kazanırız ve en sık yapılan hatalardan nasıl kaçınırız? Hadi finali bu önemli konularla yapalım.
İşte bunun için muhteşem bir araç var. Demo hesaplar ya da diğer adıyla sanal borsa. Birçok aracı kurum size sanal bir para veriyor ve siz bu parayla tamamen gerçek piyasa verileriyle sanki gerçekmiş gibi alım-satım yapıyorsunuz. Cebinizden tek kuruş çıkmıyor. Bu, sistemi öğrenmek, panik yapmadan tuşlara basmaya alışmak, kısacası acemiliği atmak için paha biçilmez bir fırsat.
Ve son olarak lütfen şu üç hatadan uzak durun. bir. Tüm paranı tek bir hisseye gömme. Çeşitlendirmeyi öğrendik. iki. Tüyü peşinde koşma. Kendi analizini yap. üç. Ve en önemlisi, duygularınla karar verme. Piyasalar düşerken korkuyla satmak ya da her şey yükselirken açgözlülükle atlamak. İşte bunlar en büyük düşmanınız. Sakin kalmak, planınıza sadık kalmak başarının anahtarıdır.
Eğer tüm bu anlattıklarımızdan aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da şu olsun. Borsa bir gecede zengin olma makinesi değil, iyi şirketlere uzun vadeli ortak olma aracıdır. Zihniyetinizi bu yöne çevirdiğiniz an, işte o an her şey değişir ve borsanın gerçek gücünü anlamaya başlarsınız.
Umarım bu sohbetimiz borsa dünyasına ilk adımını atmanız için size sağlam bir başlangıç noktası vermiştir. Peki tüm bunlardan sonra aklınızda kalan, şunu da bir anlasam dediğiniz en büyük soru işareti ne? Yorumlarda mutlaka yazın, konuşalım. Ve tabii ki bu yolculuğun devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.